Evet sevgili dostlarımız, takipçilerimiz, çalışma arkadaşlarımız, 2019 yılı Cemile Sultan Korusu'nda Kırtepe'de gümüş konseptli ilk düğün organizasyonu dekorasyonu çalışmamızı gerçekleştirdik. Yeni model vazolu şamdanlarımız, şamdan altlığı, suplalar ve peçeteliklerimiz. Yine gümüş konseptine uygun sandalye dekorasyonu. Kırtepe gerçekten harika bir manzaraya sahip. Bu şekilde dekorasyon ve süsleme hazırlıklarını tamamladık. Misafirlerimizi bekliyoruz. Nikah dışarıda kıyılacak. Birazdan göstereceğim orayı da. Nikah düzeni alınmış durumda. Sandalyelerimizi dizdik. Gelin yolunu kurduk. Muhteşem bir manzaraya sahip burası. Dünyanın en güzel manzarası.